Tabii bir yerde hizmet varsa orada mutlaka zorluk var. Ama şunu unutmamak lazım ki bu yol aynı zamanda bir de terbiye yoludur. Yani bir insanın terbiye olması için mutlaka bir zorluklar da görmesi gerekir. Yani biz aslında bu Semerkant hizmetinde terbiye oluyoruz. Yani yanlış olan yerlerimiz düzeliyor. Doğruluklarımız ön plana çıkıyor. Yani bir mobilya düşünün. Mobilyayı kesmeden, mobilyayı çakmadan veyahut da bir yerini yontmadan nasıl onu bir mobilya yapıp da bir köşeye koyacaksınız? Eğer ustanın eline geçtiyse bu, illaki onu yontacak, illaki onu kesecek, biçecek ve güzel bir şey yapacak, mobilya yapacak ki bir köşede kalsın. İşte ailenizde zorluklarla karşılaşacaksınız. İş yerinizde zorluklarla karşılaşacaksınız. Ama şunu bilin ki o zorluklar hiçbir zaman sizi kötü bir tarafa götürmeyecek. Eğer dikkat ederseniz, sabrederseniz o zorluklar sizi hep hedefe doğru götürecek. Terbiyeniz olacak, hizmet anlayışınız gelişecek, yöneticilik anlayışınız gelişecek, insanlarla olan diyaloğunuz gelişecek, insanlığınız gelişecek, her şeyiniz gelişecek. Yani size hep katacak. Eğer o zorlukların üzerine giderseniz. Ama zorlukları görüp geri durursanız her şeyi kaybedeceksiniz. Kazanacağınız hiçbir şey yok. Dönüp eve sofilik yapacaksınız. Başka yapacağınız bir şey yok. Ama bu öyle bir dava ki peygamberler bu davayı yapmış. Sahabe-i kiram efendilerimiz bu davayı yapmış. Saadatlar bu davayı yapıyorlar. Gavs-ı Evvel Hazretleri köy köy gezmiş. Köy köy insanlara anlatmış. Şimdi bu bir davaysa, bu büyük bir davaysa, onlar bu işe sahip çıkmışsa, Allahu Teala bize de ikram etmişse, ey kulum bak sana ikram ediyorum sen de buna sahip çık demişse, o zaman zorluk bize ne yapar? Zorluk ancak bize daha çok motivasyon yapar, daha çok gayret getirir, daha çok insanlara gidelim deriz.